Gençler selam. A Y T'nin dokuzuncu denemelerini çözüyoruz. Buraya kadar geldiniz ve hala abone olmadıysanız olmaz. Lütfen abone olun, destek olun. Ben soru çözümlerine hemen başlıyorum. Birinci soru, bir nörondan diğerine impuls iletiminin gerçekleştiği kimyasal sinapslarda iletim sadece akson ucundan dendritedir. Unutmayın. Hemen bu çok önemli. Bir nöronun akson ucundan, şurada akson uçları olsun, diğer nöronun dendrite doğru her zaman ileti bu şekilde iletilir. Ama bir sinaps bölgesinde ileti nereden nereyedir? Sinaps bölgesinde daha doğrusu akson ucundan dendrite, ama bir nöronda ileti dendritten akson ucuna olduğunda hatırlatıyorum. Veya hücre gövdesine doğru tek yönlü olmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş. Bakalım. Aksonların miyelin kılıf içermesi ve dendritlerin içermemesi, bu sadece hızla ilgilidir. Bu impulsun hızını arttıran bir faktördür. Sinapslarda e, yönü belirleyen bir durum değildir. Sinapslarda yön neydi? Hemen şöyle hatırlatalım tekrar. Şurada diğer nöronumuz. Güzel çizemesek de. Şu arada şuradaki bölgedeki yönü belirliyor. Yani niye dendritten aksona değil de aksondan dendrite gidiyoruz? Nörotransmitter maddelerin sadece akson ucundaki sinaptik keseciklerde bulunması işte nedenimiz budur. Çünkü nörotransmitter maddeler akson ucundan salgılanıyor ve diğer nöronun dendrite depolarizasyonuna sebep oluyor. Bu nörotransmitter maddeler e, uyartıyı başlattığı için yönü de onlar belirliyor. Diğer şıklara da bakalım. Dendritlerin aksona göre kısa olması, yani bu çok yani bu olayla bir alakası yoktur. Sinaptik boşluktaki enzimlerin sadece tek yönlü çalışması. Hayır, çünkü buradaki enzimler, şu sinaptik boşluktaki enzimler buradaki nörotransmitter maddelerin parçalanmasını sağlar. Dolayısıyla tek yönlü çalışması gibi bir durum söz konusu değil ve etkisi de yoktur. Sodyum potasyum pompasının sadece akson zarında bulunması, bu da yine sadece aslında akson zarında değil dendritte de bulunuyor. Hatta dendritlerde burada ne dedik? Sodyum kapıları açılıyor ve impulsun e, başlaması sağlanıyor. Bu da yönle alakalı değildir. Aksondan, akson ucundan dendrite doğru gitmesinin sebebi nörotransmitter maddelerin sadece burada olması ve buradan salgılanmasıdır. O zaman cevabımız B şıkkıdır. Gelelim bir endokrin sistem sorusuna. Bir feedback mekanizması sorusu. Yukarıdaki şemada tiroid bezinden salgılanan tiroksin hormonunun geri bildirim mekanizması gösterilmiş. Kandaki tiroksin seviyesi normalin üzerine çıktığında hangisinin gerçekleşmesi beklenmez? Eğer kandaki tiroksin normalin üzerine çıktıysa geri bildirim mekanizmasıyla hipotalamus ve hipofiz uyarılacaktır. Hipotalamus releasing faktörleri az salgı, daha doğrusu az salgılayarak hipofizin T S H salgılamasını baskılayacaktır. Neden?
Çünkü T S H tiroid bezine gidip tiroksin salgılatıyordu. E, tiroksin yeteri kadar varsa artık T S H'ın buraya gelip tiroksin salgılatmasına gerek yoktur. Hipotalamusun R F salgılanmasının azalması, bunu beklerim. Hipofizin T S H salgısının artmasını beklemem. Çünkü T S H salgısı azalacak. Çünkü tiroksin yeteri kadar var. Ben varım sinyali gitti. Artık T S H'ın gelmesine gerek yok. O zaman bunu beklemem. Tiroid bezinin uyarılmasının azalması, zaten bunu beklerim. Çünkü T S H buradan salgılanmayınca tiroid bezi de uyarılmayacaktır. Metabolizma hızının bir süre sonra yavaşlamaya başlaması, normalde hızlanmıştı tiroksinle beraber. Uyartı T S H gelmeyince tiroksin salgısı da azalacak. Bu da metabolizmasının tekrar yavaşlayıp aslında normal seviyeye gelmesini sağlayacaktır. Beklerim. Hipofizin T S H'a karşı duyarlılığın azalması, e, hipofiz zaten T S H'ı salgılıyor. Yani T S H hipofizi etki etmiyor. O yüzden bununla ilgili bir yorum yapmaya gerek yoktur. Geldik üçüncü soruya. Aşı ve serum bağışıklık sağlamada kullanılan iki biyolojik üründür. Bir aşı, bir de serum. Hangisi serum için doğru, aşı için yanlış bir ifadedir? Bakalım, hatta şöyle atlatalım. Serumda biz kişiye hazır antikor veririz. Gidersiniz serum takılır diyelim ki. Gerçi oradaki serumlar tam bu gibi değil ama antikor verilir ve kişi antikorlar sayesinde mikroplara karşı savaşır ve kendine gelir. Daha doğrusu bir tedavi yöntemidir. Ama aşıda ise biz kişiye hastalık antijeni veririz. Klasik aşılarda zayıflatılmış mikrop veriyoruz. Bu antijeni alan kişi kendisi aktif olarak antikor üretir. Bakın burada özür. Burada antikoru dışarıdan almıyor. Antikoru kişinin kendisi üretiyor. O yüzden aşı aktif bağışıklığın bir üyesidir. Aradaki en temel fark budur. Bakalım. Vücuda antijen verilerek, ki serumda antijen değil antikor verildiğini söyledik. O yüzden bu serum için doğru bir ifade değildir. Aktif bağışıklık mekanizması tetikler. Serum pasif bağışıklığı tetikler. Çünkü aktif bağışıklıkta antikoru senin üretmen lazım. Ama sen serumda hazır alıyorsun. Bu serum için doğru değildir. Çünkü serum için doğru olacak. Birinci koşulum bu. Sağlamadı. Uzun süreli bağışıklığı sağlar. Serum tedavi edicidir. Kısa süreli bağışıklığı sağlar. Sağlıklı bireylere korunma amacıyla uygulanır. Hayır, hasta bireylere tedavi amacıyla uygulanır serum. Olmaz. Hastalık etkenine karşı hazır antikor verilir. Bu serum için doğrudur. Aşı için yanlıştır. Çünkü aşıda antikor değil antijen verildiğini söylemiştik. Cevabımız E şıkkıdır. Geldik dördüncü sorumuza.
İnsan kan plazmasında aşağıdaki moleküllerden hangisinin bulunması beklenir? Ancak normal koşullarda kan hücresinin içinde bulunması beklenmez. Bizim kan damarlarımız var. Kan damarlarının içerisinde al yuvarlarımız, ak yuvarlarımız, şu ak yuvarları daha küçük yazalım. Şu arada kalan kısımda plazma, yani kan sıvısı kısmıdır. Burada plazmada bulunmasını bekleyeceğim. E, hangisinin bulunması beklenir plazmada ancak e, kan hücrelerinin içinde olmayacak. Mesela hemoglobin nerededir? Buradaki kan hücrelerinin yani al yuvarın içerisindedir. E, oksijen zaten ne yapacaktır? E, hemoglobin tarafından tutulup taşınacaktır. E, glikoz zaten e, al yuvardaki gerekli enerjinin sağlanması için fermentasyonda kullanılacaktır. Doğrudur. Sodyum hücrelerin içerisinde bulunabilir. Dışında daha çok bulunsa da içinde bulunabilir. Ancak albümin karaciğer tarafından üretilen bir plazma proteinidir. Ve plazmada özellikle de kanın ozmotik basıncının sal, e, sabit kalmasında çok önemlidir. Albüminin kan hücrelerinde değil plazmada olmasını beklerim. Ve beşinci soruma geçelim. Burada spermatogenez ve oogenezi görüyorum. Yani spermin oluşumu ve yumurta oluşumu. Sperm ana hücresi önce mitoz geçirir. Yine aynı şekilde yumurta ana hücresi mitoz geçirir. Birincil spermatosit dikkat ve birincil oosit mayoz geçirir. Yani mayozu sperm ana hücresi ya da yumurta ana hücresi geçirmez. Çok önemlidir. Mayozu birincil spermatosit ve birincil oosit geçirdiğini ısrarla söylüyorum. Mayoz sonunda N kromozomlu dört tane sperm oluşur. Şöyle bir, iki, üç ve dört. Mayoz sonucunda bir tane, buraya dört demişiz de bir olacak bu. Bir tane yumurta oluşur. üçü kaybolur. Daha, o yüzden yumurta daha büyük, sperm daha küçüktür. Yumurtanın içindeki besinle beslenir. Zigot endometrium duvarına yerleşinceye kadar. Yine N kromozomlu ama bir tane yumurta oluşacağını belirtiyoruz. Şimdi bakalım. Gamet oluşumu, yani işte yumurta ve spermin oluşumu ile ilgili şematize edilmiş. X olayı erkeklerde, Y olayı dişilerde. Bu şemaya göre hangisi ortak değildir her ikisi için? Bölünme sonucu oluşan tüm hücreler döllenmeye katılabilir. Şimdi sevgili dostum, bölünme sonucunda burada üç tanesi kaybolacak. Aslında bu, e, bu ifade A şıkkı burada yanlış olacak ama biraz daha açık yazabilirdim soruyu. Çünkü bölünme sonucunda burada bir tane yumurta oluşuyor hocam. Bu burada da dört tane oluyor. Hepsi döllenmeye katılıyor gibi düşünülebilir. E, ama burada üçü kayboluyor. Bir tanesi kalıyor. Dolayısıyla bu üçü kaybolduğu için tamamı döllenmeye katılmıyor. Ama A şıkkını biraz daha açık yazabilirdim, açık söyleyeyim. Çünkü diğer şıklar zaten doğru. Çünkü bunlar hem sperm hem mayoz, may, e, mayoz geçirerek oluşuyor yumurta. Temelinde eşey bölüm, eşey ana hücrelerinin bulunması var. Spermatogonium ve oogonium.
E, sperm ve yumurta en kromozomlu ve bunlar hormonların kontrolünde gerçekleşen olaylar. O yüzden ortak olmayan kısım A'dır. Burada dört tane hücre, burada bir tane hücre oluşuyor. Üçü kayboluyor. Bunu kastetmek istemiştik ama A şıkkını biraz daha açık yazabilirdim, açık söylemek gerekirse. Altıncı sorum. Vücudun susuz kaldığı bir durumda hipotalamus tarafından salgılanan kan ozmotik basıncının artışına yanıt olarak A D H salgısı artıyor. Koştunuz, terlediniz, maç yaptınız. Terlediğiniz için vücut su kaybetti, A D H arttı. Peki A D H ne yapar? Böbreklerde suyun geri emilimini sağlar ki temel değişikliği soruyor. Peki nerede, özellikle nereye etki eder? Hemen şöyle bir vurgulayalım. Burası Bowman kapsülü. Ee, şöyle proksimal tüp, Henle kulbunun inen kolu, çıkan kolu, distal tüp. Şöyle ve idrar toplama kanalı. Su Henle kulbunun inen kolunda ve proksimal tüpte geri emildiği gibi A D H etkisiyle özellikle distal tüp ve idrar toplama kanalında özellikle A D H etkisiyle geri emilir ki A D H'ın esas yaptığı şey budur. Distal tüp ve e, idrar toplama kanalının suya karşı geçirgenliğini arttırır ve buradan tekrar kana su geri emilir ki sen susuz kaldın. Eğer bir şey nefronda kalırsa idrar olur. Ben ne yapmaya çalışıyorum? Tekrar vücuda hücrelerimi almaya çalışıyorum. O yüzden C'deki gibi A D H'ın distal tüpe ve idrar toplama kanalına etki ettiğini mutlaka bilmem gerekiyor. Geldim şöyle yedinci soruma. Bir komünitede sayıca çok fazla olmasa bile ekolojik rolü nedeniyle komünitenin yapısı ve devamlılığı üzerinde orantısız derecede büyük bir etkiye sahipse bu arkadaş hocam kilit taşıdır. Neden baskın tür değil? Çünkü baskın türde baskın tür komünitedeki en çok bulunan, sayıca en fazla olandır. Dolayısıyla da burada baskın tür olabilmesi için sayının da fazla olması lazımdı. Ama sayısı az olsa bile etkisi orantısız bir şekilde, yani ortamdan kaybolduğunda bütün ekosistemi bir anda bozuluyorsa o zaman bu kilit taşı türüdür. İstilacı türü o ekosisteme ait olmayıp e, oraya gelen ve orada üreyen, çoğalan ve diğerlerine zarar veren türdür. İşte gösterge türde e, diyelim ki şöyle ormanda bir, şu anda bitki şeyini hatırlayamadım. Ee, önemli bitki türü var. Hava çok temizse e, o bitki türünün orada çoğaldığını görüyorsunuz. O size havanın temiz olduğunu gösteriyor. Bu tip gösterge türler mevcut olabilir. Sekizinci sorumuza geldik. Yukarıdaki grafikte gösterilen av-avcı ilişkisine göre hangisi yapılamaz? Yorumlardan. Av popülasyonundaki artış avcı popülasyonu için besin kaynağı artması anlamına gelir mi? Tabii ki hocam. Tavşan artarsa besin arttı. Tavşanı yiyen e, tilki, herhalde yanlış söylemiyorum. Sayısı artar mı? Artar.
Avcı popülasyondaki artış av popülasyonu üzerine baskı oluşturarak azalmasına sebep olur. Hocam tilkilerin sayısı çok artarsa çok tavşan avlanır ve av popülasyonu da azalır. Av azalınca avcı da azalmaya başlayacaktır. Doğrudur. Avcı popülasyondaki değişimler genellikle av popülasyonu değişimini takip eder. Tabii ki hocam av sayısı artarsa avcı sayısı, av sayısı azalırsa da avcı sayısı da azalmaya başlayacaktır. Doğrudur. İki popülasyon birey sayısı her zaman birbiriyle ters orantılı mıdır? Hayır hocam. Tam tersi, av sayısı arttığında avcı sayısında arttığını göreceğiz. Yani birbiriyle ters değil, doğru orantılı olduğunu da görmüş oluruz. Bu ifade yanlıştır. Çevresel faktörler bu dalgalanmaları etkileyebilir. Tabii ki normalde tavşan e, yetişebilecekken onun yetişmesine engel olan bir çevresel faktör, bir hastalık devreye girerse bu sefer de tekrar normalde e, belli bir dönemde artması gereken grafiğin o dönemde beklenmeyen bir hastalık sebebiyle azaldığını görebiliriz. Bu grafikler etkilenebilir mi? Etkilenebilir der ve dokuzuncu soruya geçeriz. Fotosentez ve kemosentez olaylarıyla ilgili hangisi ortaktır? Şimdi çok dikkat etmeni istiyorum. İster fotosentez ister kemosentez. Bunlar üretici reaksiyonlardır. Yani hocam karbondioksit artı su sana besin ürettirir. Tamam mı sevgili dostum? Bunun için sana enerji lazım. Eğer bu enerji ışıktan geliyorsa fotosentez, eğer bu enerji kimyasal yollardan geliyorsa bunun adı da kemosentezdir. Hocam kimyasal yollar mesela H iki S oksitlendi ve falan falan oluştu ve enerji üretildi. Demir, kükürt gibi farklı moleküller oksidasyon tepkimelerine girdi. Falan falan oluştu, çok önemli değil. Enerji üretildi. Üretilen bu enerji, işte nitrit, nitrat da aynı şekilde, mesela nitrit, nitrat bakterileri bu azot döngüsünde aynı mantıkla kemosentez yaparlar. Ve üretilen bu enerjiyi getirirler, karbondioksit ve suyu birleştirerek kendilerine besin üretirler. Bu olay kemosentezdir. Fotosentezde ise gerekli dönüşüm reaksiyonları ışıktaki enerjiden gelir, fotonlardan gelir. Birinci fark bu. Peki ikinci fark hocam? Ee, kemosentezde bir kere gaz çıkışı yok. Yani şöyle bir şey öğretiyorduk eskiden. Değişti bu bilgi. İşte oksijen çıkar ama oksijen gelir burada kullanılır. Hayır hocam, oksijen çıkışı yok. Üçüncü fark, kemosentezde her zaman H iki O kullanılır. Ama fotosentezde H iki S de kullanabilir. Mor kükürt bakterileri buna örnektir. Yani organik madde üretirken bir canlı elektron kaynağı olarak H iki S'i kullanıyorsa kesinlikle bir bakteridir diyebilirim deyip soruma bakıyorum. Ortağı sormuş bana.
Işık enerjisinin kimyasal bağ enerjisine dönüşmesi sevgili dostum bu fotosentez için. Klorofil pigmenti fotosentez için ışığı tutacak. Sadece prokaryot canlılarda gözlenmesi bu kemosentezin özelliğidir. Fotosentez prokaryot bir bakteride de gözükebilir, bir ökaryotta da gözükebilir. Yan ürün olarak oksijen gazının açığa çıkması bu fotosenteze aittir, kemosentezde olmaz. İnorganik maddelerden organik madde sentezi. Sevgili dostum, ister fotosentez ister kemosentez. Bak inorganik ve inorganik bir madde birleşti ve organik madde üretildi. Yani üretici demek kendi besini kendi üretim, üretir demek değildir aslında. Yani bu tanım doğru ama ya çok havada kalıyor. Aslında doğru tanım inorganik maddelerden organik madde sentezleyebilenler üreticidir. Yani kendi besini kendi üretmek budur. Yoksa ben gittim tohum aldım. O tohumdan kendi domatesimi ürettim. Kendi besinimi kendim ürettim değildir. Sen gidip inorganik suyu alıp karbondioksit alıp organik madde yapabiliyorsun, üreticisindir. Ben yapabiliyor muyum bunu? Yapamıyorum. Yani ben mesela su içeyim böyle bir de şey yapayım, karbondioksit alayım, hadi yemek yemeyeyim, olur mu? Olmaz. Ama bunu bitki tam da bunu yapıyor. Organik dediğimiz budur. O zaman cevabımız da E şıkkı, ikisinde de ortak olan E şıkkıdır. Başka ortak hocam mesela karbondioksit kullanılma deseydi bu da ortak olurdu. İster fotosentez ister kemosentez karbondioksit kullanımı ortaktır. Dikkat edilmesi gereken bir husustur. Geldik onuncu sorumuza. Ökaryot hücrelerde oksijenli solunum gerçekleştiği genel olan, e, gerçekleştiği organel olan mitokondrinin yapısı şekilde şematize edilmiş şey ama şekil koymayı unutmuşuz. Ama şöyle koyalım. Şöyle özür. Kimsenin hatırı kalmasın. Şu dış zar, şu da iç zar. İç zar şöyle kıvrımları var ki bu iç zarın kıvrımlarına E T S, e, özür dilerim, krista diyoruz. Bu kristalar üzerinde elektron taşıma sistemi elemanları var. Oksijenli solunumun Krebs döngüsü tepkimeleri ve E T S evresi hangi kısımda gerçekleşir? Şimdi söyledik. E T S kristalar üzerinde, Krebs de şuradaki matrix sıvı kısım üzerinde gerçekleşecektir Krebs döngüsü. Krebs döngüsü matrixte gerçekleşir. E T S evresi de kıvrımlı olan kristalar ve bu kıvrım sayısının artması oluşacak enerji miktarının artmasını da sağlayacaktır der. on birinci soruma geçelim. D N A replikasyonu sırasında yeni sentezlenen D N A zincirinin birinin kesintisiz olarak sentezlenirken diğerinin kesintili parçalar halinde sentezlenmesinin temel nedeni hemen A şıkkında gördüğün D N A polimeraz enziminin beş üstü üç üçlüsünde çalışmasıdır. Neden? Böyle sadece söyleyip geçmeyelim. Şimdi D N A'mız, şöyle bir D N A çizelim hemen hızlıca.
Ee, şöyle yapalım. Ee, şöyle yapalım hadi. Şöyle şöyle yapalım daha iyi olsun. Şu normal bir iplik açılmış olsun. Şu iplik ucu beş üstü, şu da üç üstü olsun. Tamam mı? Bak ne diyorum? D N A polimeraz beş üssü üç üssü yönde çalışır. Yani üç üssünün arkasına ekleme yapabilir. Şimdi dikkat. Burada işlemin başlayabilmesi için çok gözden kaçıyor. Bir R N A polimerinin şuraya bir tane R N A primeri eklenir. Bak bu arkadaş şöyle yazalım. Bir R N A primeridir. Hocam demek ki D N A sentezlenirken R N A kullanılır mı? Kullanılır. Ribonükleotitler kullanılır mı? Hocam kullanılır. Aman ha gözünden kaçmasın. Burası beş üssü ise burası üç üssü beş üssüdür. Şimdi dikkat. R N A polimeraz diyorum ki ben. R N A polimeraz. Ne yapar diyorum? üç üssü arkasına ekleme yapar. Hocam üç üssü burada. Tamam o zaman bunun arkasına ekleme yapsın. Yapamaz. Niye? E karşısında bir şey yok. Buraya ekleme yapabilir mi? Aa, yapamaz. O zaman ne olacak hocam? O zaman sen parçayı buraya eklemeyeceksin. Parçayı şöyle araya bir yere ekleyeceksin. Bu sefer ne olacaktır burası? Araya bir yere eklediğim bu parça şöyle yapalım. Şöyle bir parça ekledin. İşte beş üssü e, ya da şöyle söyleyeyim. Burada olduğu gibi üç üssü beş üssü. Şöyle ekleyecek. Tamam mı? Buraya kadar yaptı. Sonra şuraya bir parça ekleyeceksin. Burayı yapacak. Şöyle bir parça ekleyeceksin. Burayı yapacak. Şuraya bir parça. Dolayısıyla kesintili işte Okazaki fragmentler oluşacak. Peki burada ne olacak? Bak dikkat. üç üssü ya. Buraya eklediğim parça beş üssü parçası. Buraya eklediğim parça üç üssü parçası olacaktır. Buradaki parça. E, R N A polimeraz, D N A polimeraz üç üssünün arkasına ekleme yapıyorsa bunun arkasına ekleme yapmaya başlayacak ve kesintisiz bir şekilde ekleme yapacak. Ama burada yapamayacak. Niye yapamayacağını gösterdim. Çünkü buraya eklediğim parça, şöyle hatta bir daha renkleştireyim. Şöyle eklediğim parça beş üssü olduğu için burası mecbur üç üssü, burası da beş üssü. üç üssü arkasına çalışır D N A polimeraz. Hocam bunun arkasına ekleyemez. Neden? Karşısında bir şey yok. E beş üssünün arkasına zaten ekleyemiyor. Mecburen araya bir yere koyup ekleyecek. Araya bir yere koyup ekleyecek. Araya bir yere koyup ekleyecek. Yani kesintili ve kesintisiz iplik oluşmasının sebebi R N A polimerazın çalışma yönüdür. Cevabım A şıkkıdır. on ikinci soru. Çok yıllık odunsu bir bitkinin gövdesinde enine kalınlaşmayı sağlayan temel meristematik doku yapıştır sevgili dostum vasküler kambiyumdur. Tamam. Şu enine kalınlaşmayı sağlıyor. Demek ki kambiyum bir taraftan da şunu bileceksiniz. Bir meristem hücresidir diyebileceğiz. Hocam apikal primer meristem bunlar boyuna büyümeyi sağlayan yapılardır. Epidermis e, dış yüzeyi oluşturur genellikle. Parankimada araları dokulan hücrelerdir. Çeşitleri var. Çok detaya girmeden on üçüncü soruma geçiyorum.
Burada bir tam çiçek yapısı verilmiş. Tozma, tozlaşma, polinasyon olayı gerçekleştikten sonra tozlaşma neydi? Polenin çeşitli sebeplerle, çeşitli olaylarla dişicik tepesine gelmesine tozlaşma diyoruz. Döllenmenin meydana geldiği ve zigotun oluştuğu kısım hangisidir? Sevgili dostum, burası dişicik tepesi. Şurası dişicik borusu, stigma. Burası stilus. Burası stigma, dişicik tepesi. Şurası da ovaryum yani yumurtalık. Sevgili dostum, nerede meydana gelecektir? Aha da şu bölgede yumurtalıklarda meydana gelecektir. Burada yumurtalık olarak mı vermiş? Dişi organın tepecik kısmı, hayır, dişi organın yumurtalık bölümünde meydana geleceğini yapıştırırız. Ve bir de bir hatırlatma daha yapayım bu soruyla ilgili. Buraya gelen e, polenin iki çekirdek iki çekirdekli olduğunu biliyoruz. Bir tanesi tüp çekirdeği, vejetatif çekirdek. Şöyle tüp çekirdeğini oluşturacak. Şimdi dikkat. Burada tüpün oluşması polenin çimlenmesidir. Polenin çimlenmesi. Tohumun çimlenmesi nedir? Tohumu sen toprağa ektin ve tohum çimlenmeye başladı. Bu tohumun çimlenmesi. Ama tozlaşmayla gelen polenin dişicik borusuna doğru şu e, boruyu oluşturması vejetatif çekirdeğin, bu polen çimlenmesidir. Tohumun toprağa ekilmesiyle çimlenmede tohumun çimlenmesidir. Bu kavramları lütfen karıştırmayalım ve dokuzuncu A Y T denememizde çözmüş olduk. Bir dahaki sorularda görüşmek üzere.